Ee, okumak bir ayrıcalıktır. Ben bir şehri değerlendirirken bazılarının yaptığı gibi efendim kişisel kişi başına düşen milli gelir şuydu, gayrimilli hasıladan şunu. Ben bunların hiçbirisini ölçü almıyorum. Bana göre bir şehri değerlendirirken o şehirde kitap okuyanlar kaç kişidir? Ne kadar insan kitap okuyor? Bu ölçüdür. Ben bunu görüyorum. Bu yönüyle ben tekrar belediyeyi ve yetkilileri, valiliği bu yönüyle gerçekten ayrıca bir daha tebrik ediyorum. Allah razı olsun diyorum.
Batman Kitap Fuarı'ndayız. Zaten başlarken programa Batman'ı seviyoruz, Batmanlar da bizi seviyor dedik. Ee, Batman Kitap Fuarı'nın bende unutulmayan yüzü tasarımıdır öncelikle. Yani standların filan tasarımı, insanların kitap fuarına girişleri, çıkışları filan böyle insanın gözünde bir kaybolmayan resme dönüşüyor. Onun için bu önemli. Emeği geçenlere teşekkür ediyoruz. Böyle bir ahşap, e, ahşap dizayn var, bir ahşap tasarım var. O da sıcak geliyor insana zaten. Bir, şu anda konuşma bitti. Yani sandalyeler doluydu. Arka planda insanlar ayakta izliyorlardı. Bu da fuara ve fuarda gerçekleştirilen etkinliklere alakayı gösteriyor, ilgiyi gösteriyor. O yüzden gelen herkese de ben teşekkür ediyorum. Hani şu yıl geldim, Batman Kitap Fuarı biraz zayıftı diyebileceğim bir yılı yok. Dolayısıyla sağ olun, var olun. Başta Batman Belediyesi, Valiliği olmak üzere emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz.
Batman'da olmak harika. Batman'ı çok sevdim. Maalesef ilk gelişim ama sanıyorum son gelişim olmayacak. Kitap fuarı alanında son derece dikkate değer, enteresan görüntülerle karşılaştım. Gayet esaslı bir etkinlik. Buradaki e, bize refakat eden beyefendiler, han- hanımefendiler, onlar da son derece kültürlü ve işin ehli insanlar. Doğrusu mahcubiyet duyacak kadar memnun kaldım. Yani ilgiden, alakadan, dostane ifadelerden. Şükranlarımı sunuyorum tüm emeği geçen insanlara. Sizlere de saygılarımı sunuyorum.